Ulan nereye geldik böyle ya? Tenha kuytu kaşıları yerlere geldik arkadaşlar. Burada ev de yok. Nereye götüreceğiz biz bu kargoyu? Allah kahretmesin. Yol da burada bitiyor. Şöyle bir dönelim ha. Bakayım burada bir villa var. Burası mı lan yoksa? Burası muhtemelen arkadaşlar. Şöyle bir duralım. Kargomuzu indireceğiz. Ulan buraya ev mi yapılır kardeşim ya? Biraz daha uzağa yapsaydınız adamlar arabası da yakıyor yalnız ha. Şöyle gidelim bir kargolarımızı alalım abi. Teslim edelim. Ne demişler? Aras önem taşır arkadaşlar. Kargolar gerçekten bizim için çok önemli. Şu dayının galiba kargo Selamünaleyküm. Aleykümselam. Dayı kargonuz vardı. Abuz kıllı bacağı arıyorum da ben. Buyur evladım abuz kıllı bacak benim. Dayı yalnız pek bacakların kıllı değil ama bu da pek bizi alakadar Şöyle bırakıyorum ben sizin kargoyu. Şuraya da bir imza atmanız gerekiyor dayı. Gel şöyle bir imza at. Ulan bu nasıl bir aile kardeşim? Gerçekten ilginç bir aileye kargo teslimatımızı yaptık. Hemen gidelim. Maazallah yani tenha tenha arkadaşlar. Vallahi ırzımıza geçmeye çalışan olabilir. Böyle bir listeme bakayım. Şimdiki dağıtacağımız şey Hacı Murat'ın yanına gidiyoruz. Ulan Hacı Murat ne kardeşim? Araba markası gibi ya. Lan nerelere geldik? Bu nasıl bir köy ya? arkadaşlar gerçekten ilginç yerlere kargo dağıtımına devam ediyoruz. Yapacak bir şey yok. Ekmek parası şöyle ben bir sağa sola bakarak gidiyorum arkadaşlar. Evlerin numarasını falan görelim de bu neymiş lan böyle. Oo dur dur dur. Şuradan şöyle bir güzelce elmayı da alayım. Göz ak arkadaşlar ne yapalım? Ama bu ev nerede ya? Şöyle bir sağa sola bakarak gidiyorum. Şunlara sorayım bir dakika. Ablacığım Hacı Murat arıyorum ben. Ay Hacı Murat amcayı mı arıyorsunuz? Amcam yaşlı mı? Tamam onu arıyorum ben. Nerede onun evi? Ay ileride solda bir tane büyük villa göreceksiniz orası. Villa mı göreceksiniz? tamamdır ablacım sağ olasın. büyük bir villa falan varmış o ne lan öyle yani Hacı Murat da parayı bulmuş arkadaşlar bakayım şöyle aha ha, burası arkadaşlar o eve bak ey maşallah Hacı Murat da parayı bulduğuna göre sıkıntı yok abi şöyle bir güzelce yanaştıralım abi Hacı amcanın paketleri bayağı bir var çünkü hop tamam duralım son paketimizi de alalım şöyle şuraya koyalım Allah Hacı amca niye bu kadar muz siparişi verdin ya ulan karışım evde maymun falan mı besliyor gidelim şu Hacı amcaya bakalım Villaya bak be. Ulan var ya hayat bunlara güzel kardeşim. Hayatın cefasını biz çekiyoruz. Sefasını bunlar sürüyor arkadaşlar. Gideyim ben şu kapıya bir vurayım. Aras kargo açar mısınız efendim kapıyı? Kimsin? Aras kargo efendim kargonuzu getirdim. Hacı Murat beyefendiyi arıyorum. Şu anda müsait değilim. Kapının önüne bırak git. Vallahi keyfim bilir. Hacı amca kapıyı açmadı arkadaşlar. Kapının önüne koy git dedi. Vallahi kargon çalınırsa benden değil. Gerçi bu adamın umurunda olur mu kardeşim? Şuna bak zenginlik böyle bir şey ya. Adamlarda para var huzur var. Bizde böyle fakirlik. Şuna bak ya kargocu olduk dağıtım yapıyoruz. Ekmek parası arkadaşlar yapacak bir şey yok. Ne demişler? Yaptığın işin bir önemi yok. Önemli olan evine ekmek helal parayı götürebiliyorsan sıkıntı yok. Şöyle bir tekrardan aracımıza geçelim. Haydi bismillah çalıştıralım abi. Bak bak vitesi görüyor musun? Bak ne kadar da güzel. Şöyle bir tekrardan tak abileri vitese. Bu mahallede dağıtım yapacağımız yerler bitti arkadaşlar. Şimdi başka yerlere doğru yapıştırdık gidiyoruz. Ulan nerede bu şişe kapatmanı kardeşim ya? Şişe kapartmanını arıyoruz arkadaşlar. Bakayım adres burayı gösteriyor. Şöyle bir girelim bakayım abi. Ulan bu nasıl sokak? Şuraya bak ya. Oo. Ulan bu ne? Nereye geliyor? Nereye geliyor? Çıktığımı görüyorsun. Hala bir de kafasını sokmuş ya. O ne lan öyle? Ta tank mı geldi? Anasını avradını insanı sevmediği ot burnunun dibinde biter demişler. Şuna bak karşımıza çıktı yine ya. Lan oğlum hayırdır lan, lan? Nereye geliyoruz? Nerede nereye Nerede geliyoruz lan siz böyle? Ne ya diyorsun bak, lan sen? Bir nereye bir geliyoruz? Oluşçusu lan. Al lan geri arabana Almıyor. Rampa çıkıyor. Bir insan bir saygılı olur kardeşim ya. Tako boşa al ki aşağı sende. Aras kargo. Ne diyorsun lan ne aras sen? kargo? Kimse lan sen ne bağırıyor lan? Ne oluyor? Kardeşim biz ölüm kargoyuz bak. Şu Ulan, silahı görüyor böyle. musun şu silahı? Ulan tank mı getirdin? bu nasıl kargo arabası. Silahı diyor, aç yolu tararım bak. Nasıl sen görürsün şimdi. Arabanın içinden vites alayım ben senin münasip bir yerine ulan, sorayım da. Ulan o vitesten bende de var lan kime çekil yapıyorsun lan. Şu vites söküyüm arkadaşlar. Bekle aynısını alıp geliyorum. Bekle gel kılıç, lan gel gel, lan gel, Begü gel, lan sen kim var istasyonu alım sen gel. Gel arkadaşlar, gel lan lan gel lan lan sen gel lan gel Hani geri vites ha. bozuktu lan. Abi, Abi, geri gel lan Gel lan buraya. Gel buraya buraya gel buraya Nereye kaçıyorsun sen gel buraya. Ben onu keserim ki. Kavga ortamında ben değil mi bu değil. Kaç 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 dışı <laughs> kargo nereye kaçıyor? Şuna bak adam tank getirmiş. Yoran sizin şirketin ismi ne Ölüm kargo diyorum kardeşim. Niye anlamıyorsun? Bak senin ecelin olmak istemiyorum bak. Ulan şunun bak böyle kargo arabası mı olur ya? Bir bizim şirkete Aa. bak bir de şunlara bak. Bekle bekle geliyorum bekle. Önümdeki demiri sana geçireceğim bekle. Lan oğlum lan, gelme dur, dur lan gelme. Şş, sakın gelme. Çekiyor musun lan, demiri lan, lan, mi bak. Geri lan lan lan, lan lan Çekiyor lan. Musun yeri bak. Al lan geri. Abi milletin kargocusu birbirine yardım eder. Bu da bizim üstümüze sürüyor. Nerede insanlık kalmamış? Ben sen, Allah abi yeri. Dur abi dur abi gelme ya dur ya. <laughs> tamam lanet olsun bekle çekeceğim ya. Hadi bir şey geri git sen de. böyle gidiyorsun. Kardeşim bizde geri vites yok. Gerekirse ileriden döneriz. Ulan ağzına seni. Allah Lan arattın. Lan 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 yine lan araba kaçıyor arkadaşlar. Yakalama. Bu oğlum kargo işte bölüyorlar sana. Hadi bak şimdi şimdi yere siz? Daha Kınların kargo arabasına bak Allah kahretmesin ya. Öyle peşimden gelme hadi hadi sen de yolun hadi. Aksik yapma ya, lan aksik yapma. Hadi lan hadi git bak bana. Ne? Gel lan aşağı gel lan buraya. Ne oldu lan? Ne biraz gideyim de bana bir şey şöyle birader dövüşmeyin. Konuşma lan. Bu ne ya Hat. hepimize yeter dövüşmeyin. Sen sus lan oradan, bağırın. Yerine, Allah. oradan lan orada nerede bağırıyorsun Allah. benim haber? Eşim mi oğlum? Ben de ne haber var zaten? Ölüm Canlıyız i̇şte nereden çıktı bu zibidiler karşımıza ya. aracımızda vurduk zaten. Yalnız arkadaşlar size baya bir dövüş izletmiş oldum boş verin. Şirket arabası inşallah patron kovmaz kardeşim. Biz de şöyle bakayım aracın sağında solunda bir şey var mı abi? İyi, iyi güzel. Ah canlı yerim be. Ne kadar da güzel bir aracımız var. Ulan sen niye geldin yere şuna bak geldi ya. Birader niye geldin? Ya ne oldu? iyi misin ya sen? Ya bu ondan Allah kahretmesin ya. Şu arabayı düşürdü hala bak. İyiyim ben de bir sıkıntı yok. Sen iyi misin? Ben de iyiyim. Biraz tartıştık orada arabayı falan sürükledi bir şey. <laughs> gördüm gördüm Adım. Hepimiz kardeşiz zaten. Bu dövüş kavga ne diye ben anlamadım. yurt içi kardeş. Vallahi bunu bulup dövelim mi biz? Vallahi olur. Nerede ki o? Nereye gittiğini biliyor musun? Bilmiyorum ya. Buluruz ama hiç sıkıntı Allah değil. Allah Allah. Burak benim kargo var. Yukarıya bırakıp geleyim ben. Sen yukarı dön tamam. beraber gide katta. Tamam hadi. Lan saygı kalmamış millete? Devam et kardeşim sen. Hadi bakayım. Gidiyorum. Hadi gel. Normalde olması Gidiyorum. gereken bu. Saygı olmaz lazım. Öyle değil mi? Aynen aynen. Tamam Bunun dur fazla şey gitme. Ya? Ben buraya bırakacağım. Dur dur gitme sen. Tamam dur. bekliyorum. bekliyorum. Şöyle Şöyle el freni çekin de araba yine kaymasın aşağı doğru. Şöyle paketlerimizi alayım tekrardan hangisi lan burada inşallah asansör vardır kardeşim nerede lan buranın girişi şöyle bir kapımızı yine çalalım abi inşallah evde birileri vardır Aç kapıyı Aras Kargo. Aras Kargo. Şuna bir geldik yoktunuz diye şuraya yapıştırayım kardeşim. O bizim sloganımız kardeşim ya. Ama ev, adamlar evde yok. Ben ne yapayım kardeşim ya? Abi sizler kullanın ya. Şuna bak ya. Lan var ya sinir stres sahibi adamım ben Karnım da acıktı. Hadi devam et. Tamam gidiyorum bir dakika. Daha arabayı Sen nasıl iş almışlar ya? Ya Rampada kalkmıyor, kalkmıyor. Adam kargo arabasının üstünde silah takmış. Böyle bir şey olamaz ya. Ayaklı bomba gibi geziyor sağda solda ya. Nerede o zibidi? Bulacağım o zibidi. Sen canını sıkma. O zibidi Onu ben de bulacağım. Nerede o acaba? Nerede o zibidi? İnşallah bulur vururuz da şunun bu ağzının payını veririm ben. O değil de dalaşıp dalaşıp kaçıyor bir de ya adama bak. Neredesin sen ha? Buradasın sıkıntı yok. Hop hop buraya geliyor. Gel. Kalabalıkta Geviz. sik sık yapanın tenha da olmaz kardeşim hadi bakayım. Neredesin? İnşallah Aynen. bulacağım seni. Bulursun bulursun sıkıntı yok. Nereye getirdin sen de bizi tenha Aa, tenha köşelere soktun? buldum buldum buldum. Yapıştı yapıştı. Nerede? Yapıştık. Ne? Aha! Takip et takip et takip et. Sıçtım ağzına şimdi geliyorum oğlum. Geliyorum. Önlü kes Ol kes önlü kes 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 kes. Hayırdır nereden kes. çıktınız lan alo? Oğlum sen kimsin lan? Ölüm sen kavga e kaç -kaç, Ben kaçıyor kaçıyor kaçıyor. kaçıyor düştüm düştüm düştüm, düştüm, kaç. düştüm, Ölüm kavga kavga Kaçamaz. kavga Ölüm kavga anne. Lan çalışmıyor. Çalışmıyor. Ölüm Çalışmıyor. Anne diye kaçar mı lan? boş annemi çağır. Bana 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 bir şey alamıyorum lan. Aha ecelini gördü. Allah'tan belasını verdi. Yaklaşma tararım yaklaşma tararım bak. Arabanı havaya uçururum yaklaşma. Zibidi'ye bak sen ya. Arabanı havaya uçuramazsın. Şu an uçur da görelim hadi. Lan silahım gömüldü. Anne! Lan yine ne oldu? Çok Bırak iyi oldu bana. lan şimdi. La, koşarak Havan koşarak kaçıyor. kime değişik. Gelmeyin lan. Uzak durun lan. Kalak lan bu kendi kendine kaçıyor <gülüyor> Allah. <gülüyor> Allah. Allah ya normal. Allah. Geriz Arabayı bıraktı gitti ya o. E yurt içe kardeş. Bu adam kaçtığına göre ne yapalım şimdi? Bırak ya Allah. Şu arabanın jantlarını söküp de satalım. Bak çok pahalı. BMW jant onun altında. Harbiden. Sen onları sök de ben şu silahı falan da sökeyim de arabayı da bıraktı geriz ya Şöyle ben bir. Mal ya o. Hadi gidelim ya. Hadi Ma. hadi. Bu Allah kahretsin. bunda da bu Allah belasını vermiş zaten. Daha belasını bizden bulamaz. Hadi dur ne yaptın ya. <laughs> olsun olsun. Hadi gidelim. Evet arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik. Levent abiye ve Kerem'e çok teşekkür ederiz. Güzel bir kargo simülasyonu, kargo roleplay yaptık. Umarım beğenmişsinizdir. Videoyu beğenmeyi, kanallarımıza abone olmayı, yorumlarda görüş ve düşüncelerinizi belirtmeyi unutmayın. Kendinize çok çok iyi bakın. Valla evde olun bak kargo getiriyoruz kardeşim. Ondan sonra evde yoksunuz şikayet ediyoruz ya. Hadi hoşçakalın bay bay.